Denizli Ticaret Odası Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi ekibi saha çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Son olarak Aslı Tekstil'e ziyaret gerçekleştirildi. Takım lideri Fernando Merino, tekstil mühendisi olan Operasyon Koordinasyon Birimi Yöneticisi Denizli Ticaret Odası Genel Sekreter Yardımcısı Akay Gündoğan, teknik destek sorumlusu Denizli Abigem Anonim Şirketi Direktörü Sıdıka Arıkan'la proje teknik yöneticisi Ayşegül Çivi, ziyaret ettikleri firmaların yetkililerine Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin şehir ve sanayisi açısından getirilerini anlattı. Çalışmaların gidişatı hakkında bilgi veren Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, ekiplerinin ziyaretlerde sadece projelerini anlatmakla ve soruları yanıtlamakla kalmadığını, aynı zamanda işletmelerin beklenti ve önerilerini de not ederek değerlendirmeye aldığını belirtti. Başkan Erdoğan, ziyaretlerimiz oldukça verimli geçiyor dedi.